Hepinize selam millet, ben Mehmet. Bugün sizinle birlikte vs atacağız. Yani karşımda yok, yanında Lucky var, karşımda Dizi var, 17 yanında da Gökçe var. Hoş geldiniz. Şimdi beyler benim. Ses versenize lan. <laughs> Ses versenize lan.
Hoş buldum kanka.
Sesi vermiyorsunuz zaten, tamam. Şimdi SV Restart 1. Başlıyoruz kanka şimdi. Ben şunu volume'u attırayım. Volume 0.2. Başladık şu an. Lucky alıyoruz mu maçka kanka? Bak. Enayin bir altta.
Alıyoruz kardeşim.
Enayin bir altta bak. <clears throat> Bak diğeri burada bak. Ses kasıyorum. Şurada bir yerde. Helal lan Lucky. Şimdi ayıp mayıp şimdi çok şey oluyor. Dur bakayım. Öldü. Bak şimdi noskop geliyor. Mal et. Ne aşağı atlıyorsun? Noskop mu? Gel lan noskop gel. Noskop gel gel noskop gel. Noskop gel. Oy, silah vermeyeceğiz bu arada. Tabi tabi avans kesin, avans kesin. Zoomsuz. Hadi ya zoomsuz vurayım. Helal lan Lucky. Ha gördüm.
No!
Oy. Easy. Easy. Haha. Lucky hiç konuşmuyorsun lan, ben konuşsun oğlum.
Konuşayım kanka.
Konuş kanka. Hop. 15 tane var.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Al oğlum. He?
Nice.
Aynen kanka, aynen avans bak şu an, avans bak şu an avans, aynen aynen.
Red Bull yalnız, ben de Red Bull deniyorum ya.
<laughs> Red Bull.
Sen kim?
Bıçağı attım bıçağı kanka. Tamam tamam bıç bıç gel. Bıç gel bıç bıç gel bıç bıç.
Tamam ben de bıçla geliyorum hadi.
Tamam ben de bıçım hadi.
<laughs>
Oğlum bu AFK'ydı haksızlık ya.
Bey. Evet.
Karanlık kanka ama. Karanlık ama. Masaydı bize. Aynen bıç gel bıç bıç tamam hadi bıç hadi.
Tamam geliyorum.
Gel gel.
Git ya.
Helal lan.
İç aldım ha. İç aldım ha iç.
64 canım kaldı.
Tek tekrar mı bıçak? Bıçak değil mi? Tamam. Oy.
Yalnız ikisi de kıramadı.
Harbi.
Biz tek attık direkt.
Harbi la.
Oha be.
Oy. O Lucky oynuyor lan. Lucky oynuyor valla.
Ben de bir takım olacağım.
Lucky Sins. Lucky Sins. <laughs>
Haksızlık var.
Lucky Sins.
Tamam.
Ay.
Tamam ben bıçakla geliyorum hadi.
Tamam bıçak gel.
Gelme. Sen direkt gelme.
Gel gel bıç bıç gel.
Dur. Geriliyorum ben.
Öldü. <laughs> Gördüm gördüm. <clears throat>
Helal helal. Oğlum dipten de AWP gelmezsin ya.
Ya.
Bıçak mı geliyorsun? Tamam hadi.
Hadi ilk Lucky alsın hadi.
Ben öldüm ben öldüm.
<gasps>
Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? <laughs> Ölmüş lan.
Baş baş bak. Bak bıç bak. Severim.
Oğlum senin canın 15 sen öldürsün bu arada.
Hadi. Yeah. Sen ne ara öldün?
Oğlum var ya biz sıfıra sıfır kaçıncıyız lan? Harbi easy oldu bu arada.
Kanka bunların ikisi de noob ya. Birimiz para tutuyor
Dizi gene şey attım. Dizi gene beş attım.
Ha.
Ola adala balelo.
Ama ben de bıçak.
Yalnız çok iyi yapmadım ben.
Gördüm gördüm bu arada nasıl yaptığını. Oğlum. Tamam lan gel bıç bıç gel. Gel. <coughs> Tebriklere vurmasına bak.
Dur. Dur bekle. Tamam neredesin?
Esselam. Oh oh oh. 15'e 1 aynen. Lan kanka gene bıç gel lan.
Sen ne yapıyorsun lan o arkada?
<laughs>
Ya. <laughs> Nerede öbürü nerede?
Ulan bu dizi ses kasmıyor bu arada ha.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kanka sakin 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 sakin.
Peki.
At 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 artık.
Versene. Neredesin?
At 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 at. Dırıt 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 dırıt
Dur bir dakika. Niye? İşaret. Nerede? Gel.
dırıt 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 dırıt.
Ama.
Aa, buldum.
Bye bye love. Bye bye happiness.
Go.